Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Orman 99 Gece Hayatta Kalma oynayacağız. Biliyorsunuz ki Orman 99 Gece Hayatta Kalma oyununa güncelleme geldi. Burada siz bunu çekiyorsunuz, bu kolu, ve size görevler geliyor. Ama arkadaşlar bugün bizimle olacak bir arkadaşımız var. Maymuş. Evet, bugün yanımızda olmak istedi. 99 Gece'nin nasıl bir oyun olduğunu görmek istediğini söyledi bana. Ben aldım yanıma. Şimdi çevirelim. Hadi kolay şeyler gel. Aa, çok kolay şeyler galiba. Hang up a painting in your base. Ne? Bir dakika. Anlayamadım. Fish up items that aren't fish. Bir tek şu ortadakini biliyorum. Eat on chilies in a... Bak ortadaki anlayabildiğim şey arkadaşlar, 10 tane biber yiyeceğiz. Ve bir şey daha yapacağız. Evet arkadaşlar, şunların anlamını öğrendim. Üstünüze bir resim asın. Ne demek zerre bir fikrim yok. Tek seferde 10 tane acı biber ye bak. Çok güzel. Balık olmayan nesneleri yakalayın. Yani bunda benim anladığım şey, balık tutmak yerine mesela atıyorum kürktis mücevheri çıkarsa o mesela onu tuttuğumuzda bize 5 elmas, bir tane de şöyle soru işaretli bir ateş verecekmiş. Tamam. Maymuş inşallah gözüküyorsundur kardeşim. Şimdi hemen tek kişi gireceğim oyununa. Başladık arkadaşlar. Şimdi acı biber, 10 tane acı biber tek seferde yemek kolay. Hızlı bir şekilde ağaç keselim. Yeni saçım böyle ama muhtemelen eski saçıma geri döneceğim. Çünkü eski saçım daha güzel arkadaşlar. Aa, ateş sönmüş kız. Şimdi ilk yapacağımız görev arkadaşlar, tek seferde 10 tane acı biber yemek olacak. Onun için periye gideceğim arkadaşlar. Kendimi çabalamak yerine, sandıklardan çıkarmak yerine periye gideceğim. Tek seferde bu arada tavşan ayağı çıkarttık. Periye gitmek için de çiçek bulmamız lazım. 20 çiçek falan istiyordu galiba. Toplayalım. Güzel bir şekilde. Dink, dink, dink. Ay, mor renk en sevdiğim. Mor biyomum var. Yaşasın. Şöyle, böyle. Yangın neredeyse söndü mü yandık. Sönmesin. Az beklesin lütfen. Ya bu da ne kesilmeyen ağaçmış ya. Le geliyorum. Ya da 14'teymiş. Ne sönecek ya? Niye öyle bir dönüş aldığımı sormayın. Ben de bilmiyorum. Kaç çiçeğimiz oldu acaba? Merak ettim. Tamam, tavşanı isteyen arkadaş geldi. Al bakayım bunu, bana bir güzel çuval ver. Sağ ol. Çiçek toplamaya devam edeceğiz de çiçekler nerede? Al. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 sandık.
İki tane kaldı arkadaşlar. İnşallah tek de acı biber satıyordur. Oo, güzel bir başlangıç. Tamam. İki tane daha. 19 ve 20. Güzel güzel güzel. Süper. Neredeymiş o peri bakalım. Peri. Peri yok. Peri gitti galiba. Peri? Aa, harbiden yok. Evet, peri yok. Şaka gibi şu an. Peri yok. Harbiden yok. Perinin 3. seviye ateşte mi geliyor? Öylesi saçma. Evet, bize peri lazım. Perinin acı biber satması lazım. Ateş büyütelim. Çi çi çi. Büyütmedi. Kesil artık. Ağaç bizim işimizi zorlaştırma. Ve tamam. Şimdi kesilirse ki ağaç. Periye gideceğiz. Şöyle. Çiçik çink. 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 Aa, oradaymış ya. <laughs> Acıktık hayda. Hani bak lan acıktı. Ya o peri. Neyse, en azından perinin yerine artık gözüküyor. Bu da iyi yana. 4 tane etimiz oldu. Güzel. Bugün bu görevleri yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Aşağıda hepsini yedim. Nasıl bir midem varsa. Biraz daha çiçek toplayayım. Belki ilk seferde gelmezse daha toplayayım. Çot, çit. Geyik farklı <laughs> sesler çıkartarak bizi korkutmaya çalışıyor. Ama ben öyle kolay kolay korkmam geyikçik. Dit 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 dit. Nom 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 nom. Evet, maymuncuk ürktüğünü söylüyor. Maymuncuk ürkme lütfen. Çünkü hiç korkunç bir oyun değil. Buna gelince. Aa, bize el salladı. İyi, sevindim. Sen de öl. Tamam. Tek seferde gerçekten de çıkmadı. İkinci seferde yes. 30 mu? Çalarım ben de. Alayım. Ve yaşasın. Şimdi bu görev birazdan başlar. Çocuğu alalım. Sepetimize koyalım. Al bakayım. Çık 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 açtık. Açamadık. Açılmasını bekliyoruz. El feneri çıktı. Tamam. Tamam. İyi iyi. Koşalım. Kömür de alalım. Bunu alacağım. Çık. Al. Bunu al. Yani inşallah balık haricinde her şey çıkar. Evet. Evet. Buraya at. Kesin balık. Evet. Şu ayağımın altından giderse Allah Allah ya, işim var. Balık. Ama balık değil, bizim bot falan istiyoruz. Evet, çıkmadı. Evet, herhangi bir nesne çıkaracak mısın? Evet. Herhalde anca bot falan çıkabiliyor ve bot çıkabilmesi için de bot en değerli şeylerden biri olduğu için bu elimizdeki arkadaşı biraz güçlendirmemiz gerek sanırım. Evet.
Maalesef. Şuradaki kömürü de alırız olmadı. O ne? Mezarlık bandaj güzel. Güzel güzel güzel. Gece de yaklaşıyordu galiba. Hemen gidelim. Koş. Bu arada balık tutmak çok rahatlatıcı değil mi? Fish. Fit. Fi. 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 Fi sesler çıkıyor. Çok güzel. Bugün bayağı bir balık tutacağız gibime geldi arkadaşlar. Ve acı biber yiyeceğiz. Popomuzdan dumanlar fışkıracak yani. Ve bu. Hoş geldin çocuk. Biraz ağaç kazalım. Kazamıyoruz. Kıralım. Arkadaşlar şöyle fikrim var. Şuraya şöyle geleceğim. Burayı da böyle geleceğim. Buraya benim balık tutma alanım olacak. Bence güzel bir fikir. Bir tane buraya. Şöyle. Biberler büyümesi lazım. Yes, büyüdü. Biber. 10 tane biber toplayacağız. 2. Sayın benimle birlikte. 4, 8, 10. Şimdi gidip bunları tek seferde yemem lazım. Ama ondan önce balık da tutacağım. Hadi. Balık dışında her şey çıksın lütfen. Hadi. Niye sadece balık çıkıyor? Bakmasını istiyorum. Herhalde oltanın seviyesi büyüdükçe öyle olacak. Tamam. Şuradakini geyik zannettim ya. Şekilde koş. Ne demiştik? Tek seferde. Tek seferde inşallah yapabilirim bu arada. Acı biberlerimiz burada. Bunları acıktığımda yiyeceğim. Belki öyle oluyordur. 10 tane var. İkişer ikişer saydığımızda 10 tane çıktı. Şimdi yemek yemeyeceğim. Şey yapacağım. Anladınız siz. Direkt acıktığımızda löp dökeceğiz. Bir tane de buraya. Bir tane buraya. Buraya. Biraz bekleyelim, acıkalım. Acıkmayı. Hadi. Şimdi burnum karıştı. Oh. Bana bak. Öyle. İki tane de tamam. Okey. Ya ikisinden de tohum çıkmadı. Kötü. Gerçekten kötü. Ne ne ne. Dit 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 dit. Ay geleceksen gel, bana sıkıntı bastı. Hele şükür. Evet dostum. Ve sıradaki George'cik. Sen sadece baltayla bile öldürebilirim yani. Hop, bunu attım buraya. Bunları da ateşe yolladım. Şimdi hazır mısınız? Olması lazım. Aa bakın. Quest complete dedi. Yaptık. Bakın yukarıda yazıyor. Yes. Bu birinci görevimiz tamamlandı. Şimdi ikinci görevimiz de şu arkadaşlar. Şuraya da çizeyim. Maymuş benim işimi zorlaştırıyorsun ama neyse. Resim aslında ne demek hala çözemedim ama olsun. Suda balık olmayan nesneleri tut. Sanırım en zoru bu. Sende niye balık yok? Çok güzel. Sende yüzeceğim ben. Dedim ve balık var. Heh, şu arkadaş da geldi. İyi balta. Aman teşekkür ederim abicik. Biraz saçma. Durun ya. Oraya gideceğim. Belki o bize resim veriyordur. Çit çit. Param vardır inşallah resim için. Ya da resmi şey mi satıyor acaba? İnşallah odur. Karlı yere mi gittin kardeşim? Bu havada ne karlı alana. Neyse. Bir sürü de kömür bulmam lazım. Bak orada.
Geliyorum sana doğru. Beni bekle abicik. Sen mi resim satıyorsun? Ben burada resme <laughs> benzer bir şey göremedim. Bu mu? Yo. Bari kendime bir şeyler alayım. Resimde hala çözemedim. Şimdi yerde mermi buldum. Ve burada sandalyenin olmaması üzücü. Ve kömürün olmaması daha da üzücü. Ateş sönecek, biz resmin derdindeyiz ya. Dostum. Okey. Sana gelince. Karnaval is down. Bir git. Bir git. Karnavalı daha uzak bir yere mi koymuşlar? Çık. Hadi biraz karnavalda eğlenelim. Hadi bakalım. Akşam oldu. Hayır. Ha, oldu. At gitsin. Yarın buraya geleceğiz. Bayku uyanmış. Ateş için kömür yok. Var. Görüşürüz. Dibimde doğdu. Bayku ya. Neyse. Oho, gelene kadar akşam olur. Biz gideriz. Balığı nereye fırlattım ben ha? Şöyle. Tamam. Evet. Evet. Bana balık hariç her şeyi verirsen seviniyorum. Oy. Ay ya. Evet. Ya ama ne alaka? Çok hızlı. Ben bununla iyiyim. Evet. Yemek sıkıntısı yok. Çünkü yanımızda bir gölet var. Ha, bunu buraya koyamıyoruz değil mi? He. Okey. Senin olsun. Şunu da şöyle. Evet. Evet. Benim amacım ama odun değil ha. Tohum. İyi tohum. Bunu buraya dik. Diğerlerini de ateşe at. Güzelce. Tamam. Şimdi gidip başka yerlerde balık tutacağım. Üstünüze resması hala çözemedim. Resim az görevini hala çözemedim. Nasıl bir şey, nasıl bir mantıksa artık hala çözemedim yani. Her neyse, diğerlerini çözsek bile bana yeter. Bu aralar bayağı bir elmas topluyorum. Ya bak gene sandalye yok. Niye? Hazır mısın? Vaa! Al. Ne bunda ağaç, bunda ağaç. Bir şey çıkmadı. Ağla. Sandık aç. Efendim ya da elmas çıksın. Dua et. Yakıt çıktı. Bu da iyi bir şey. Burayı açalım. Tamam, bir şey çıkmadığını görünce geri git. Burası hareketsiz bir gölet. Tamam. Şuradakiler tekmeliyor şu an. Yerleri. Evet. Açtım. Akşam olduğunu görünce kaçıyoruz. Evet. Ama seninle mi uğraşacağım? Hiç korkunç değilsin bu arada. Sıkıyorsa yakala şimdi beni. Hey! O suya yapma tuvaletini. O suya tuvaletini yapma. 69 oldu. Ne alalım? Bunu al, bunu al. Rafa. Bütün para gitti. Raf. Evet. Bütün balıkları buraya dizeceğim. Nedenini sormayın. Cevaplamak istemiyorum. Bir balık var. Tamam. Niye senin içinde balık yok? El alemin gölünün içinde balık oluyor. Benim göletimin içinde yok ama. Ah! Azarladım onu. İçine balık gelsin diye. Tamam, biliyorum. Yani en saçma hareket olabilir. Ama ben böyle istiyorum.
Dur, iki tane tavşan ayağı alacağım arkadaşlar. Bunlar tavşan değil ama olsun. Neden alacağımı birazdan göreceksiniz. Aa, ben bir kişiyi çağırmıştım. Hey, hey. Ya bir gebere. Sen bacak versene, bacak. Bacak ver. Bacak. Bacak. Hadi lütfen. Hadi bari sen ver. Başta verdik sana diyor. İstemedim ki. Neyse artık dona dona gideceğiz. Alalım. Koş. Bu ne? Ne? Korktum. Donuyorum. Ne güzel kulaklık yapacaktım. Aa, söyledim ama neyse. Bir şey artık benim peşimi bırakabilir mi? Hadi. Gece yaklaşıyor. Güncelleme için hazır. Ayakkabı çıksın. Ateşe doğru koşun. Aa, hemen dibindeymişiz zaten. Neyse. Evet, yeni balıklar stoklanmaya geldi arkadaşlar. Bundan sonra full balık yiyoruz. Da acı biber. Bunları da buraya dizelim. Teachings. Bence gayet güzel oluyor bu arada. Güncelleme için hazır. Etrafta dolaşacağım, sonra güncelleme yapabildiğimiz alana gideceğim. Aa, parlıyor. Kız ne güzel oldu. Tahtadan şey parlıyor. Bugün full balık tutacağız galiba arkadaşlar. Yani baş tutmaya çalışacağız. Güzel parlıyor. Kıskanın. Ay. Ya niye ayakkabı vermiyorsun da ayakkabı? Yani ayakkabı dediğimde. Başka eşyalara her şey veriyorsun he? Aman. Yes! Kötü bir şey ateşinize doğru yaklaşıyor. Evet. Çakacak mısın? Ya bir gök gürültüsü bir dur. Neyse yerinde. Şuralara gideceğim. Belki ortamı güçlendirebilecek bir yer bulurum. Dirit. Hadi gidelim. Hop gidelim. Elmas alanı da bulduk bu arada. Neyse arkadaşlar, bugün o alanı aramak yerine farklı bir şey yapacağım ve karnavalın olduğu yere gideceğim. Nedenini sormayın. Çünkü canım öyle istedi şu an. Ortamı güçlendirecek bir yer değil de belki karnavala gidersen bana yardım edecek bir şey bulur diyeceğim de yardım edecek bir şey yok karnavalda bana. O yüzden ben aramaya devam edeceğim. Vazgeçtim. Karnavala biz başka bir gün gideceğim. Çok kararsızlık kaldı. Hey, şunu alalım. Hemen güzel bir şekilde bir sürü malzeme bulduk. Alalım alalım. Şöyle. Hala bulamadım yani. <gasps> O alanı. Evet. Bu oyun hiç korkunç değil dedikten sonra ben saldırıya uğrayacağım canım. Senin cinini çekemem yani. Allah Allah, bulamadım güçlendirme yapacağımız yeri arkadaşlar. Yarın ararız. Kafamın içinden odun geçti. Diri diri dit dit dit. Dit. Ateşi de güçlendirmem lazım. Yürüyoruz arkadaşlar, içimde bir telaş var. Bunlar bizi keserse yanarız valla. İlk Çapatingi Çoni keseceğim. Biraz abartmadınız mı ya? Tek kişiyim burada. Size gelince. Bir git. Allah Allah, beni izliyor. Halinde geliyorsunuz şu an. Şunu da sıkayım. Şunu da mı sıkayım? Buna da sıkayım. Hadi buna da. Üzülme, sana da mermim var. Ve seni de unutmadım tabii. Seni biraz yavaş öldüreceğim. Oy, ölmüş. Çok easy peasy'ler ya. Şöyle. Dit dit dit. Şunu da atalım. Bayağı iyi oldu. Şimdi bir hafta malcım.
Tavşan senin orada ne işin var tavşan? O resmi hala çözemedik. Tamam ya, şu şeyi aramaya devam edeceğim. İnşallah bulurum şu. Tam şu yöndedir. Çünkü güçlendirmek istiyorum. Orta artık patlayacak <laughs> parlamaktan arkadaşlar. Burada elmas kalesi var. Açalım. Alalım. Kömür de lazım da. Evet. Çıkarsan kardeşim güzel bir şey olup olmadığını görebiliriz. Bir dur artık istersen ha. Bak hala geliyor ya. Hile. Ulan sen kaşındın biliyor musun? Bana bak. Arkadaşının içinden geçtiysem seni hayli hayli içinden geçerim. Tamam mı? Isırıyor bir de. Kudüs köpek. Bu ne? Burada resim alakalı bir şey yok. Neyse, o bizi aramaya devam edelim. Belki şuradadır o aradığımız yer. Bir dakika, orası kalktı mı yoksa? Var ya, kesin orası kalktı. Ama kalkmış olması saçma olurdu. Bir saniye. Acaba gene o şeyin orada mı? Balıkçı alanının orada mı? Balıkçı amca, burnun kamca, al sana bir tabanca. İnşallah buradasındır. Tabii ki de değilsin. Kalkmış. Yok arkadaş, yani bulamıyorum. Ama bulacağım. Gerekirse bütün haritayı dolaşacağım ha. Acaba ateşi mi büyütmem lazım arkadaşlar? Ateşi büyütelim o zaman. Belki öyle olur. Ben oraya giderim. Arkadaşlar şu döndüğüm yerden gidersen sevinirim. Orada kızıl sandık var. Ben oraya giderim. Oho, kaplumbağa gibisin ya. Çık, işim var benim. Hey tavşan, balıklarımı yeme lütfen. Oha. Bura benim yaşam alanım. Hadi bakalım, kolay gelsin. Aa, balıklar bitti. Neyse. Şu biraz buraya dizelim. Haydi bakalım. Biraz ağaç keselim. Evet. Biri birini arıyor da. Aa, koyamıyorsun deme ya. Öf. Bu oyunda bu mantıksızları beni bitiriyor yani. Buraya koyuyorsan buraya. Neyse neyse neyse, sakin ol Aryacık. Biz oltamızı güçlendirmeye bakacağız. Şuralara bakalım. Belki hiç beklenmedik bir yerden çıkar diyeceğim de. Çıkmaz gibi. Ama olsun. Dur, ben dün şuraya gidecektim. Şurada benim bir işim var. Bir dur, gözünü seveyim. Bir dur, bir dur. Bak şurada. Uzaktan. Bir şimdi. İkinciyi al. Bu da ikiye. Üçüncü burada. Üçüncü biraz mal çıktı. Gelmiyor. Gelmiyor. Bu da bilmem kaçıncı. Dur. Sizin de böyle içinizden geçerim. Ne oldu? Bir şey yapabileceğinizi mi düşünüyorsunuz? Öldürmüşler burada. Şimdi evet. <gasps> Tamam, ilk seni açayım. Ne çıktı? Elmas ve dev çuval. Güzel. Şimdi burayı açalım.
Evet, geyik durur mu hiç? Hemen peşimize <laughs> takıldı. 47 elmasım oldu. Gitgide artıyor. Şimdi 47'ye 5 eklediğimizde arkadaşlar 52 ediyor. 52'ye 5 daha eklersek yani bütün görevleri, aman boş verin, benim kafam <laughs> iyice gitti. At şunu şuraya. Bu ayı kürkü. Bu yakıt. Bu buranın da buranın. Bu bunun da bunun. Balık tutalım biraz. Hep aynı muhabbet. Maymuş uyudu. Sessiz olun lütfen. Hala yürüyor. Hadi farklı bir şeyler çıksın. Hadi. Güzel. Ayakkabı falan çıksın. Yine çıkmadı. Yok, çıkmıyor. Neyse biz o yeri aramaya gidelim. Ama ondan önce şunları verelim. Büyü önce küçülsün. Alıyoruz. Güçlü el feneri. Sağ ol. Ay kürküm de var. Güçlü balta. Tamam. Aramaya devam edelim oraya. Ağzım ya. Mahvoldu ağzım. Ay ay ay, inşallah buluruz ya. Diyorum, sıkıntı bastı. Bulduk. Karşımda. Karşımda deyip sağlı. Yaşasın be. Allah. Canım çıktı lan ben seni bulana kadar. Ne yapıyoruz? Ha, bulunduruyorum. Bırakmam. Evet. Hadi. Nasıl koyuluyor ki? Hayatımda hiç. Hadi. Hadi. Ben şöyle o gelirken ben gideyim. Yaşasın. İyi, çok iyi. Tamam. Mutluluk. Şimdi daha yüksek ihtimalimizin olduğunu düşünüyorum. Böyle ayakkabı falan çıkartmakta arkadaşlar. Bandaj. Peki. Okey. Tamam. Artık yeri gözüküyor arkadaşlar. Haritanın en sonuna koymaları biraz garibime gitti ama olsun. Baby always still in the best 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 baby baby. Şimdi buraya gireceğim. Çünkü canım öyle istedi. Hızlı bir şekilde şuradan da yeri bulalım. Gece yaklaşıyorsa yanmışız. Sandık yok ama neyse. Sandık yok. Şuradan şöyle. Buradan böyle böyle. Buradan böyle. Bence böyle. Böyleymiş. Şu an hiç canımın azalması. Tamam arkadaşlar, öldük galiba. Çok korkuyorum. Acayip korkuyorum. Tamam. Sabah oldu. Sakin ol, sakin ol, sakin ol ya. Arkadaşlar korkudan bütün bandajlarımı harcadım. Görüyor musunuz? Bir tane bandajım kaldı. Ama ölmedim. Bu da bir başarı. Ya bir çık git. Allah'ım şey çıksın ya. Tırpan tarzı şey. Yes, bu. Arkadaşlar bir tane bandajımız kaldı ama olsun. Ayakta mıyız? Ayaktayız. Şimdi sen daha iyi şeyler çıkartabileceğimizi düşünüyorum. Nereye koyayım? Koy bunu buraya. Aa, bu çok iyi.
Arkadaşlar şu elimdeki var ya, çok bomba bir şey yani. Şimdi her şey daha kolay galiba. Arkadaşlar kafamıza şey düşecek galiba. Artık bu şey balıklar bizim için çok kolay seviyede. Bunu sevdim. Hadi ya. Güzel eşyalar ver bize. Of arkadaşlar işimiz zor. Ben size söyleyeyim ya. Diğer görevi acaba yapabilecek miyiz? Bu ne? Oh my god. Mikrodalga. Şimdi biraz ağaç kesip şöyle bir şey yapacağız. Hadi bakalım. İnşallah sıkıntı basmamıştır. Beni biraz bastı. Ama inadım inat. Vallahi o ayakkabı çıkacak. O resmi çözemedik. Olsun, onu yapamasak da bir 10 elmas falan istiyorum ben. Kaç tane? 1, 2, 3, 4. Güzel. Gene bir olmayan eşya. Neyse. Açık. Acuz. Baby olmaz. Dıma dıma. <gasps> Nasıl? Ama ya. Neyse arkadaşlar. Sadece bir görev yapabildim ya. Tüh be. Neyse arkadaşlar. Bu videodan bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Öptüm. Bay bay. Sinir krizi, sinir krizi. Ama bakalım gelmiş mi gelmemiş mi hemen bakıyoruz. Buradan değil. Elmas ala basıyoruz. Ve elmasımız geldi. Neyse arkadaşlar, bir tanesini yapabildik mi? Yapabildik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok seviyorum. Öptüm. Bye bye. Hepsini yapamadık. Maymuş. <laughs>